İki sene önce eli Rita Wilson ile birlikte koronavirüse yakalanan ve bir süre hastanede tedavi gördükten sonra iyileşen dünyaca ünlü oyuncu Tom Hanks, Elvis filminin galasında ellerinin titrediğinin göründüğü bir video ile gündem oldu. Hayranları aktörün sağlık durumu hakkında endişelenirken, sosyal medya kullanıcıları Hanks ile ilgili yorumlarını paylaştı. Öte yandan Hanks, New York'ta yemek yedikleri restorandan çıkarken hayran kalabalığının eşini itmesi üzerine öfkesine hakim oldu. İşte detaylar. Nokta. A B D'li oyuncu Tom Hanks, iki bin yirminin Mart ayında eşi Rita Wilson ile birlikte koronavirüse aktör ve eşi, koronavirüse yakalanan ilk ünlülerden olmuştu. Nokta. Hanks Instagram'dan yaptığı açıklamada, eşiyle Avustralya'da rahatsızlandıklarını, yapılan testler sonucunda koronavirüse yakalandıklarının onaylandığını. Merhaba millet. Rita ve ben Avustralya'dayız. Biraz yorgun hissettik, sanki soğuk algınlığı gibi ve bazı vücut ağrılarımız vardı. Rita'nın gelip geçen bazı titremeleri ve hafif ateşleri var. İşleri doğru yapmak adına koronavirüs testi yaptırdık ve pozitif çıktık. Nokta. Ardından hastanede tedavi görmeye başlayan çiftten güzel haber geldi. İkilinin hastaneden taburcu olduğu ve tedbir amaçlı kendilerini Queensland'daki kiralık evlerinde karantinada kaldıkları evlerine döndüler. Nokta. Hastalık süreci boyunca hayranlarına sık sık bilgi veren ünlü isim ve eşi, karantinadan çıktıktan sonra ise Los Angeles kentine dönmüş, uçaktan iner inmez ise evlerinin yok. Hanks, daha sonra yaptığı bir açıklamada ise yaptığı yeni açıklamada, çok rahatsız edici semptomların olduğu bir on gün geçti. Mutlulukla söylüyorum ki, hayatımı tehdit eden bir durum olmadı demişti. Nokta. Koronavirüs çıkışı ilerleyen zamanlarda maske takma ve sosyal mesafe kuralları üzerine bir video yayınlayan ünlü isim, koronavirüse karşı önlem almayan insanlara saygı duymadığını da vaka sayısındaki artışa rağmen insanların maske takmamasını anlayamadığını belirten Hanks, gerçekten an kelimenin tam anlamıyla yapabileceğiniz en az şey bu şeklinde konuşmuş ve eklemişti. Araba kullanırken hız sınırlarına uymanız gerekir. Dönecekseniz sinyal vermeli ve yayalara çarpmaktan sakınmalısınız. Bu üç şeyi yapmıyorsanız, araba kullanmamalısınız. Eğer maske takamıyor, ellerinizi yıkamıyor, sosyal mesafe kurallarına uyamıyorsanız, o zaman size say bahanelerinize karnım tok. Nokta. Ellerinin titrediği video gündem oldu. Nokta. Tüm bunların ardından Tom Hanks'in hayranları, yeni filmi Elvis'in Avustralya galasında sahnede ellerinin titrediğini gösteren bir videonun yayınlanması üzerine oyuncunun sağlığıyla ilgili endişelenmeye başladı. dört Haziran'da kaydedilen ancak yeni yayınlanan görüntülerde, Kalabalık gülerken ve efsane aktörün esprili sözleri için tezahürat yaparken, mikrofonunu sabit tutmak için mücadele eden Hanks'in ellerinin titrediği iki bin on üç yılında tip iki diyabeti olduğunu halka açıklayan altmış beş yaşındaki ünlü isim, hayranlarıyla konuşurken mikrofonu titreyen elleri arasında hareket ettirdikten sonra, iki eliyle birden tut. Sağlığı onu ilgilendirir. Tom Hanks'in titreyen ellerinin görüntüleri ve yaşıyor olabileceği sağlık sorunları kısa sürede viral olurken, Forrest Gump ikonunun hayranları, aktörün sağlığıyla ilgili yapılan spekülasyonların yanlış ve uygunsuz olduğunu söyleyerek sosyal medyaya akın etti. Bir Twitter kullanıcısı, Hanks hala kalan en iyi oyunculardan biri. Sağlığı onu ilgilendirir diye yazarken, bir başkası ise yıldızın titreyen ellerinin muhtemelen şeker hastalığından kaynaklandığını ve bunun alarma geçilmesine neden olmaması gerek. Başka kullanıcılar ise, aktörün yaşadığı sorunun geçmişte geçirdiği koronavirüsle bağlantılı olabileceğini savundu. Hanks, bariz bir şekilde titreyen ellerinden henüz bahsetmedi. Nokta eşinin yardımına. Öte yandan aktör, sağlık durumuyla ilgili bu endişelerin ardından New York'ta hayran kalabalığının içinden birinin Rita Wilson'u itmesi ve dengesini bozması sonucu eşinin yardımına koştu. Çift, yemek yedikleri restorandan ayrılırken etraflarında büyük bir kalabalık oluştu ve onlara do hayran kitlesinden biri ise ikiliye fazlasıyla yaklaşıp, altmış beş yaşındaki Wilson iterek dengesini kaybetmesine neden oldu. "Karımı düşürmeye mi çalışıyorsun?" Düşmekten son anda kurtulan Rita Wilson, hayranına "Kes şunu" diye olayı gören Hanks, öfkesine hakim olamayarak kalabalığa döndü ve "Geri çekil. Karımı düşürmeye mi çalışıyorsun?" diye ikili, ardından kalabalıktan kurtularak, kendilerini bekleyen araçlarına binip otuz dört yıldır mutlu bir evlilik sürdüren Hanks ve Wilson'un, Ted, otuz bir, ve Truman, yirmi beş, adında iki oğulları var. İlk olarak bin dokuz yüz seksen birde Blossom Buddies setinde tanışan ikili, ilişkileri aşka dönüşmeden önce de arkadaşlar.